Sultiş in Bebekleri YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle bu iki rengimi kullanarak gül yapımı paylaşacağım. Hemen anlatımına geçelim. Yaklaşık 1,5 metre uzunluğunda beyaz ip takacağız. Hemen beyaz ipimizi takarak başlayalım. İğne yardımıyla yapacağız arkadaşlar. Tığ veya şiş yok. İğnemizi geçirdim. Bakın böyle diğer ucunu aldım. İğnemiz burada. Şimdi devam ediyorum. Parmağımın etrafına çok sıkı yapmamak şartıyla 15 kez saracağım arkadaşlar. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. İğnemizi aldım elime. İğnemizi geçiyoruz. Bakın arkadaşlar, bu şekilde değil de ipliğimizi şunun gibi sararsak burası daha sıkı oluyor. Daha güzel olacaktır örgümüz. Sardım. İğnemi, ipimi arkaya doğru atıyorum. Bir kez daha geçeceğim. Bakın böyle parmağımızdan çıkarabiliriz. Çıkarttım. Aynı şekilde doldurma işlemi yapacağız. Bakın böyle. Evet arkadaşlar, bütün etrafını hemen doldurup geleceğim. Evet, ben kamera arkasında bütün etrafını dolaştım. Şimdi ipimizi başladığımız yerden bir tane geçirerek arkaya doğru geçtim ve sıkıştırdım. Bakın bunun gibi. Arka yönünü çeviriyorum. Arkadan öne doğru iğnemizi geçiriyorum. Bakın ön yüzü böyle. Bir tane inci takacağım burada. Ben ipim beyaz olduğu için bu renk inci kullanmayı tercih ettim. Siz istediğiniz bir renk olursa kullanabilirsiniz. Ben beyaza bu renk inciyi çok yakıştırdım. Diğer tarafından geçerek sıkıştırıyorum. Bakın buradaydık. İncimizi taktık hemen karşısına. Arka yönünü çevirdim. İğnemi buradan geçerek iki kez tepesine doladım ve sıkıştırdım. Bakın böyle. Burada ipimizi kesiyoruz. Hemen ipimizi keserek aldım. Ön yüzü bunun gibi arkadaşlar.
Ten rengi ipime geçiyorum. Yaklaşık 1 metre uzunluğunda ten rengi ip kullanacağım. Bunun gibi. Hemen iğnemize geçirelim. Geçirdim. Diğer ucuna bir tane düğüm atabiliriz. Örgümü elime aldım. Arka yönündeyim. Arka yönünden ön tarafa doğru böyle geçiriyorum. Bakın arkası burada. Öne doğru bunun gibi geçtim. Çekiyorum ipimi. Örgümün ön yüzü bana doğru. Parmağıma ipi sardım. Bakın bu parmağımla ipi tutuyorum arkadan. Hemen yanından bir kez daha iğnemi geçirdim. Bir tane daha hemen yanından geçiriyorum. 2 oldu. Burada 11 defa aynı işlemi tekrarlayacağız arkadaşlar. Bakın böyle bu defa bir alttayım. İğnemi bir alttan çıktım. Sarıyorum. Hemen yanından sarıyorum. Hemen yanından sardım. Bir alta geçiyorum. 11 tane olana kadar tekrar ediyoruz arkadaşlar. Benimkisi 10 oldu. Bu son sarmam 11. Aynı şekilde iğnemi ön yüzden çıktım. Bunun gibi parmağımla ipi tutuyorum. İğnemi buradan geçtim ve bir kez sardım. Şimdi parmağımızdan çıkartabiliriz. Bakın böyle. Aynı işlemi hemen yanına bir kez daha yapıyorum. Toplamda 3 kez yapacağız. Bir tane parmağımızdayken yaptığımız, iki tane de şimdi toplam 3 tane. Burada bitirdim. Şimdi kapattım ve ipimi kestim. Bakın böyle. Aynısından toplamda 8 tane yapacağız arkadaşlar. Ben sizler için daha önceden böyle hazırlamıştım. Yani siz de 8 tane yapabilirsiniz. Videomu biraz geri sararak aynı işlemden 8 tane yapabilirsiniz arkadaşlar. 2, 4, 6, 8. 8 tane.
Şimdi iğneme ten rengi ipi takıyorum. 50 santim uzunluğunda. Bunun gibi. Ucuna düğüm atmıyorum. Bakın böyle örgümü aldım. İğnemi geçtim. Bunun gibi. Hepsini yan yana ipimize geçireceğim. Yan yana gelecek şekilde. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane. Bakın bunun gibi toplamda 8 tane. Tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane. Devam edelim. Şimdi burada ipimizi başlangıç ve bitiş yerini birbirine bağlayarak sıkıştırıyorum. Sıkıca bağlıyorum arkadaşlar. Bakın böyle. Şimdi ipimizi ucunu kestim. Ön yüzü bunun gibi oldu. Bakın böyle. Şimdi iğnemi arkadan öne doğru geçtim. Küçük düzeltmeler yapabilirsiniz. Şimdi buraya bir tane inci takacağım. Ben aynı renk inci kullanmayı tercih ediyorum. Böyle incimi geçirdim. Hemen karşısından arkaya doğru geçtim ve sıkıştırdım. Bakın arkadaşlar. Bu modeli patik süslemelerinde, şal süslemelerinde kullanabilirsiniz. Şimdi burada sıkıştırma işlemimiz var. Çektim, kapattım ve ipimi kesiyorum. Bakın böyle. Bence bu renk inci de çok güzel oldu. Yani beyaz olduğu zaman bu renk incileri kullanmayı ben seviyorum. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Videomu beğenmişseniz beğen butonuna basarak bana destek olursanız çok sevinirim.
Kanalıma abone değilseniz hemen abone olun. Yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan haberdar olursunuz. Çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.